Arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Doruk. Ben bir video atmadım. Bir de neyse. Roblox. Evet, Roblox oynuyoruz ama ne oynuyoruz? Evet, çok güzel bir soru sordum. Ne oynuyoruz? Ah! Kastı. Ah! Kasıyor. Ah! Cami inşa edeceğim. Cami Brookhaven'a ne olmuş ya? Girmiyor. Gir. Ama ya cami inşa etmede bir tane kişi varmış. Oynamayalım. Biz Brookhaven oynayalım. 306K. Wow. 306K. Ay 338K mı? Ne? Ne? Video neye döndü? Ne? Neredeyiz biz? Welcome Brookhaven. Thank you. Hadi yürüyelim. Hadi yürüyelim. Hadi play. Evet. Geldim şimdi arkadaşlar. Evet. Buradan bir çıkalım mı biz? Çıkalım mı biz? Alak mı? Alayım. Dur. Nasıl alınıyordu? Neyse. Biz bir çıkalım buradan. Bozuldu. Reset çekme zamanı. Oyunda reset vardı değil mi? Evet. Reset çek. Ana polis ne? Polis olarak öldük. Nasıl? Naşi? Ya ben abi onun ne oluyor? Karşımdakine dedim. Ali. Aa, üzerinden geçtiler. Bir gizem göstermek istiyorum. Yukarıya nasıl çıkılıyordu? Yukarıya böyle çıkılıyordu. Evet evet. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi gelecek mi eşyalar? Geliyor. Geliyor. Sıkıntı yok. Buradan bizim merdivenimiz neredeydi? İşte burada. Aa, kova aldık. Merdiveni al. Merdiveni al. Tamam. Hı. Tamam. Şimdi buraya geldik. Buradan buraya zıplayamıyoruz. Çünkü buraya çıkmanın bir yolu var. Merdiven. Gel bakalım sen. Şimdi seni buraya koyuyoruz. Koyuyoruz. Çıkıyoruz, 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 çıkamıyoruz. Çıkıyoruz.
Çıkamadım. Çıkamadım. Çıktım. Hayır. Yanlış. Yanlış oldu. Kapı kilitliymiş. Ha, çık. Çık. <laughs> Başaramıyorum. Başaramıyorum arkadaşlar. Oh, başardım. <laughs> Helikopter var. Helikopter, helikopter. Sadece premium üyelermiş. Arkadaşlar bakın buradan buradan aşağı inebiliyoruz. İnelim. Bakın nereye çıkıyor. Bakın nereye çıktık. Aslında biz buraya gelmek zorunda değildik. Çıkalım. Haydi çıkalım. Şimdi yukarıya çıkış için buraya çıkılabiliyordu aslında. Kaldırmışlar mı Brookhaven'dan? Yok, burasıydı. Evet arkadaşlar bakın buradan girebiliyorsunuz. Saklambaç oynarsanız eğer, evet saklanabilirsiniz. Şimdi vi. Akina chameke da rochi katata. Akichi komachi chokachi komachi kapachi. Ne? Apartmanı değiştirmek için 10 dakika beklemeliymişim. Ne alakaymış? Ne alaka? Ha, benim evim burası. Evimi bari bir tane seçelim. Bisikletli olan hangisi arkadaşlar? Bu evet. Seçili daireyi seçmek. İçinde başlıyoruz. Oh. Aslında direkt hileyi gösterebilirmişim de. Neyse. Şimdi biz bu evden çıkalım bir. Shop'umuz var, shop. Bedavaya shop aldık arkadaşlar. Kapıyı kilitleyelim mi? Aynen. Kilitle, yukarıdan kilitle. Bakın arkadaşlar şimdi bize bir tane daha nereye tıkladım ya? Envanter gerekiyor. Nerede o? İşte bu. İşte bu. İşte bu. Açayım mı baba? Hadi neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da şu ara burada. Yanlış mı geldi bu ya? Şimdi doğru geldi de biraz uzakta oldu galiba. Şuraya çıkartalım. Evet. Şimdi olabilir belki. Ah.
Neyse ki hepsi.
Olur, olur. Sıkıntı yok. Buradan buraya çıktık, değil mi? Koyduk bunu buraya. Yat. Yat. Düşüyordum. O, girmiyor. Hı. Aynısını buraya koy. Aynısını buraya koy.
Donduracağım.
Niye? Şimdi olacak, bakın iyi izleyin. Ya niye? Niye? Ya nasıl girmez? Şuraya kafamızı gir. <laughs> Girmiyor, kafa girmiyor. Girdi girdi yukarı. Evet, bakın arkadaşlar, gizeminden bir tanesini yaptık. Bir tane daha yaptık. Burayı nasıl açıyorduk ya? Evet, hatırlıyordum, bombayla. Bomba. İşte nerede bizim bombamız? Mr. Oy. Mr. Bomba nerede? Mr. Bombe. Mr. Bombe. Bombe yok, bombe. Bomba nerede? Bomba. Heh. Bu. Koydum. Koydum. Yanlış koydum. Almamışım ki daha. Koy şuraya. Al abi. Koy şuraya. Koy şuraya. Bom. Açtık. Al. Aa, ne oldu? Dışarı mı çıktım? Heh, içerideymişim. Arkadaşlar bakın, burada paralar gizli tutuluyor. Şifresini bilmiyor. Yere yatayım mı? Yere yatamıyoruz. Oh. İçine girdim. Evet arkadaşlar, böylece bunu da yapmış olduk. Buradan çıkamıyoruz ama. <laughs> Sıkıntı orada, buradan çıkamıyoruz. Ama şöyle çıkarız. Böyle. Ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ya, sıkıştım, sıkıştım. Gitti, yatak gitti, yatak gitti, yatak gitti, yatak. Koyun. Yat.
Yat. Yatsana. Yatmıyor arkadaşlar. Şuraya koy. Şuraya koy işte. Heh. Bonita bella bella bella. Oh, çıktım. Bu kadar. Aa, aa, aa. Açtım. Oh. Ha, ben neden çıkamıyormuşum söyleyeyim mi? <laughs> Ne olurdu? Dalga.
Gel beraber gideceğiz.
Heh. Dalga geçtik.
Ama bunu ben size vereyim. Lazım olursa bunu açın bize lazım değil.
Kendimiz de kendimiz çektik.
Evrakları aldım ben. Hepsi tamam. Hiçbir eksiğimiz yok.
Ah.
Herhangi bir şey olursa sadece bana lazım olan şey telefon numarası.
Ay. Açayım mı? Bela bela yo bela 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 yo bela. Aç kafa. Aç kafa. Kafalıyız.
546.
Aç. Sen. Üh. Kapat.
İremciğim senden imza almam lazım sadece. Şöyle isim soy ismi imza atabilirsin.
Tam bela yo bela bela. Şimdi bir ev tutalım biz. Ev tutalım. Abi daire zamanlayıcı 4 dakikaymış. Yeah. Yeah. O zaman ben size başka bir tane göstereyim. Hatta iki tane. Buraya Geometry.
Tamamen onun doldurulması gerekiyor. Ben evrakını doldurayım zaten İsmini, bilgilerini yazarım ben.
Bunlardan birinin içine girebiliyoruz. Bu değil.
Ben şimdi aşağıya genel sekreterimize ve başkanımıza ücret ve sigorta gününü zaten vereyim.
Bu değil. Bu hiç değil. Aa bu.
Onların yazılı olarak almam gerekiyor.
Ne?
Aldıktan sonra 15'inde zaten demiştik girişi olacak diye.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Ben işe giriş işlemleri tamamlandığında tekrar çağıracağım.
Nereye düştük biz?
Ona göre görüşeceğiz, halledeceğiz. Tamam.
Işık var mı? El feneri.
İremciğim memnun oldum. Kendine iyi bak. Görüşeceğiz. Bundan sonra hep beraber inşallah. Kendine iyi bak.
Hadi hadi.
Şu anda marinadalar.
Heh. Fener.
Başkanımız da orada, bütün herkes orada, burada değiller.
Al bunu. Aç.
İşe giriş işlemi yapıldıktan sonra zaten o kısımla da ilgili kontak kuracağız, çağıracağız.
Fener. Heh. Bakın arkadaşlar böyle bir yere düştük de.
Zaten çağırmışken hem gereken evraklar var, imzalaması gerekecek evraklar var.
Çıkalım. Evet çıktık. Annem.
Onlara da imza aldırırım.
Anneme girebiliyoruz arkadaşlar.
Hepsini aynı anda tamamlarız.
Babama giremiyoruz. Durun.
Tamamdır.
De bakayım.
Ben o numaradan ulaşırız.
Roblox'ta mısın?
Evet. Video çekiyorum.
Harika. Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz İrem.
Buna da girebiliyoruz. Uy.
İnternet. Evet arkadaşlar, böyle bir gizem daha. Bir tane daha göstermeliyim. 4 dakika geçti mi ya? Şimdi hastaneye girdik mi? Girdik.
Kendini konuşuyor.
Buraya geldik mi? Hastanede 2 tane var. Bakın arkadaşlar, üst taraf deney alanı. Üst tarafa çıkalım. Hadi çıkalım. Çıkıyoruz.
Sen
Çıkacağız. Çıkıyoruz. Aynı şeyi 500 kere söylemek. <laughs> Çok değişik birisi. Hop çıktık. Şimdi bu camlardan biri kırık dedim ve evet.
altından dolduruyor.
Buradan girdik. Bakın arkadaşlar. Burada bir şey var. Aa. Ya. Experimental.
Nereye ya? Benim doldurduğum.
Süngeri. Ne artık.
Ha, ben alttayken bu
Neyse artık.
Ben üstü dolduruyorum sadece.
İğne var burada. İğne var. İğne. Deney alanındayız şu anda.
Zaten var bu.
Deney alanı burası.
Onlar falan.
Bakın içinde insan var.
Sen bunu kullan.
Aga be. Aga be.
Senin yok zaten.
Adam öldürmüşler. Adam katiller bunlar.
20 saat 2 gün.
Bir tane daha yatak var burada.
Bunu şeye dolduruyorsun abi.
Kırık yer neresiydi? Heh, kırık yer burası. Buradan çıkabiliyor muyuz?
Senin doldurduğun sen dolduruyorsun.
Evet.
Kendiliğinden sayılmıyor.
Anlık su hospital diye anladım.
Kesilmiş.
Başka ne vardı burada? Ne vardı? Ne vardı? Abi unuttum. He. Hatırladım. Buradan giriyoruz. Buradan gidiyoruz. Evet. Kemik. Burada bir şey olmalı. Bir yer olmalıydı. Burada evet. Evet. Bakın arkadaşlar. Burada gizli bir yol var. Yol böyle bir yere çıkıyor arkadaşlar. Burada yazı gelmiş. Önceden bu yoktu. Şimdi bizim bunu açmamız lazım. Biraz. Burada tuş olması lazım. Evet arkadaşlar, masanın altında bir tane tuş var. Ona tıklıyoruz. Ve böyle bir yere geliyorsunuz. Aa, yazı ya yeni gelmiş. Power offline. Arkadaşlar. Power offline. Ne demek biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Ah, hadi çıkalım buradan. Çıkalım dersiniz de çıkamayız.
Bize
Ben de Arkadaşlar yukarısı su, aşağısı bilinmiyor. Yani arkadaşlar buradan çıkamıyorsunuz. Öyle bir kötü yanı var.
Ya bakayım doğru mu?
Bir tane Editon Fired diyor arkadaşlar.
O doğru.
Bunun ne olduğunu yorumlara yazın. Değil mi efendim? Tabi efendim. Tabi efendim diyeyim. Hatta yanına. Tabi efendim. Ha, çıkamıyoruz. Çıkıyoruz. Ha. Aşağı iniyoruz. Aşağı inemiyoruz. İniyoruz. İniyoruz. İndik. İşte arkadaşlar bu da böyle bir şey. Şimdi bizim bir tane arsa seçme. Özel sunucular için bekleme süresi yok. Bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. O zaman arkadaşlar biz şimdi bir evimize ışınlanalım değil mi? Işınlanamıyoruz. Çünkü artık bizim bir evimiz yok. Evet, artık bir evimiz yok. Git. Boş. Gidelim arkadaşlar. Git git git. Aynen git git dur. Aa, gidemiyoruz. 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 O zaman reset çek. Kendimizi göremeden öldük ya. Aga be. Aga be. Aga be. Oh, yakışıklı adam. Git. Boş. Git. 12 jant. Artık bizim evimiz. Şimdi dın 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 dın. Uzaylı evi vardı, bir tane daha yeni ev vardı bir de. Uzay evi vardı bir tane. Evet, uzay evi var bir tane de toprak altı ev olması lazım. Ya nerede? Bulamıyoruz arkadaşlar. Bulamıyoruz. Bulunmuyor. Nerede? Yok, kaldırmışlar. Arkadaşlar kaldırmışlar. Arkadaşlar çok kötü. O yüzden bunu seçmeliyiz. Evet, uzay evi, uzay evi, uzay evi, uzay evi, uzay evi. Evet, gir oraya. Hayalimde tek istediğim şey astronot olmak. Burayı daha yeni görüyorum. Bu ne? Bu ne? Basılıyor mu? Basılmıyor. Basılmıyor, basılmıyor. Oralarda bir gizem var mıdır? Aa, asansör. Evet. Aa.
Ay düştüm. Yukarı çıkamıyoruz. Heh, çıkabiliyoruz. Asansör, asansör. Mr. Sir. Hadi biz çıkalım. Burası neresiymiş? Evet. Burası burasıymış. Bu ne? Basılmıyor. Bir kat daha var mı abi? Var, evet. Bir kat daha yukarı çıkalım önce. Çıkalım. Çıktık. Çıkmamışız. Çıktık. En üst kat. Nasıl ya? Buraya çıkalım. Ne? Heh. Asansörmüş ya. Arkadaşlar bakın, uzay aracının şeyi var. Anteni. Yani daha o havada uçuyor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar, aşağı düştük arkadaşlar. Gelebiliyoruz mu? Hı. Ben şunu yüzüme alayım. Bakın arkadaşlar. Hayvan yok. Kutsal 100. Oksijen herhalde 100. Alert var. Alarm var. Böyle bir yer. Aa. Ne? Hı, bilmiyorum. Aşağı indik. Evet. Uzay yeri. Crazy Sleep. Crazy Sleep de bu. Ah, ah. Bir şeye yatırdım yani. Keep Crazy Sleep. Crazy Sleep daha güzel. Ya bir tane görevi, bir tane şeyi vardı bunun. Burada bir yerde bir tane tuş olması lazım. Ya. Evet, kutsal. Ah. Arkadaşlar saklambaç mı oynuyorsunuz? Evet, buraya girin. Asla bulunmazsınız. <laughs> Evet. Yakayım mı? Yakıyorum lan. Yok. Bu değil. Nasıl yakıyorduk biz burayı? Nasıl yanıyordu burası? Heh. Sondaki. Bakın arkadaşlar, alev aldık. Alev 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 alev. Kürdüm alev. Kurdum alev. Arkadaşlar galiba bir YouTube'a girip bir deneye bakmamız gerekiyor. Ne? Abi bizim yer neresiydi? Heh. Çık. Çık dedim sana. Ya. Ah. Ya. Ah. Ya. I. E. I. Hadi biz çıkalım.
Animasyon. Lan. Açıldık. Aa, asansör isteyeyim mi? Asansör zaten varmış ki. Arkadaşlar 2 dakika burayı kilitleyelim. Aşağı atlıyorum. Aşağısı yanmıyor. Nereden geldik biz? Heh. Buradan geldik. Tamam. Kameralar varmış. Kamera. Kamera. Aa, biz. Aa, döndüremiyoruz kendimizi. Abazettin. Aa, kendimi gördüm aşağıda. Bakın arkadaşlar aşağıdayız. Hareket ediyorum. Kulüp boş. Şimdi açık. Kulüp boş. Ne? Neredeyiz? Burada gözükmüyoruz. Burada da yokuz. Burada da yokuz. Burada da yokuz. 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 Burada mıydık? Yokuz. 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 Evet buradayız. Merhabalar. Ah, ah! Düştüm. Nereden çıkıyorduk? Böyle mi çıkıyorduk? Abi nereden çıkıyorduk? Hayır çıkmışım. Geri mi daldın? Geri dalmışım. Neredeyim? Aa gözüktü. Ah, ah, buradayım. Aşağı gel aşağı aşağı. Neredeyim lan? Neredeyim ben? Mister ben neredeyim? Aa oradaymışım. Çık hadi, çık hadi, çık hadi, çıkalım şunu. Abi biz neredeyiz şu an? Oha oradayız. Çıkabiliyoruz mu şu an? Gözükmüyor. Gözükmüyor. O zaman çıkalım. Aa buradaymış. Biz buradaymışız. Çıkalım bir çıkalım. Güvenlik kamerası nerede? Dal bir. Bum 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 bum. Merhabalar. Dur. Hareket çekeyim bir. Evet, hayır, gülmek, ağlamak, utanç, tıklama, yav. Yav? Yav. Yav. Neyse, selam. Selam. Dıdırı. Selam. Ha, karışık.
Heh. Evet. O zaman arkadaşlar evimde olası yangın tespit edildi. Evi yakmak mı? Evet. <laughs> O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.